Muhtemelen Mikrozensus için ankete katılmanız gerekiyor diyen bir mektup aldığınız için buradasınız. Ve şimdi muhtemelen kendi kendinize düşünüyorsunuz. Konu nedir? Neden bunlar gerekli? Katılmanız gerekiyor mu ve verdiğiniz yanıtlara ne olacak? Ve mektup almadıysanız, aksine tamamen ilgi duyduğunuz için bakıyorsanız, aklınızda yine benzer sorular olmalı. En baştan başlayalım. Mikrozensus nedir? Mikrozensus, hane halkı ile ilgili resmi bir ankettir. Nüfus sayım sorgulaması vesaire. bin dokuz yüz elli yediden beri Almanya'daki tüm hane halkının yüzde birine anket uygulanır ve hane halkı büyüklüğü, geçim kaynağı ve gelirler, çocukların bakımı, okul ve üniversite eğitimi, meslek eğitimi ve meslek içi eğitim, meslek ve iş arama, internet kullanımı ve barınma durumu gibi konularda bilgi toplanır. Mikrozensus, federal yönetimin ve eyaletlerin istatistik kurumları tarafından hazırlanır, uygulanır ve değerlendirilir. Belki şimdi bu istenen verilerin bir kısmının bazı kamu kurumlarında zaten bulunduğunu düşünüyorsunuz ve bunda haklısınız. Ancak o verilerin kullanımına izin verilmemektedir. Bu nedenle Mikrozensus'a gerek duyuyoruz. Burada vereceğiniz bilgiler de maliye gibi diğer kamu kuruluşlarına verilmeyecektir. Mikrozensus verilerine dayanarak hepimizi ilgilendiren önemli politik kararlar alınmaktadır. Örneğin çocuklu hane halkının aile ve iş hayatı uyumunu iyileştirmek için nasıl destekleneceği veya düşük gelirli insanların mali olarak nasıl teşvik edilecekleri. Ve ayrıca bilim, medya ve kamuoyu için de bu veriler ilgi çekicidir. Böylece örneğin kiraların nasıl değiştiği öğrenilebilir. Komşularınızın da Mikrozensus'a katılıyor olmaları mümkündür. Çünkü bu anket için tek tek kişiler rastgele değil, daha ziyade birbirine yakın evler ve yerleşimler seçilir. Sonuçların Almanya'daki herkesi gerçekten temsil edebilmesi için her yaşam koşulundaki kişiye ait verilerin ankete dahil olması gerekir. Ve bu nedenle seçilen kişiler anketi yanıtlamak zorundadır. Siz de. Emekliler gibi sadece zamanı çok kişiler ankete katılır ve çalışan anne babalar gibi zamanı az kişiler katılmazsa, zamanı kısıtlı olanlar sonuçlara yansımaz ve kararlarda dikkate alınmaz. Değişimlerin belli olması için en fazla dört defa ankete dahil edileceksiniz. Bu arada anketin nasıl gerçekleşeceğine dair siz karar verebilirsiniz. Anket soru formunu bir görüşmecinin kişisel desteğiyle veya tek başınıza internet üzerinden veya kağıt üzerinde yanıtlayabilirsiniz. Size en uygun durum hangisi ise. Yanıtlarınız değerlendirilecek ve tüm topluma geçerli hale getirilecektir. Böylece başka birçok kişi adına da yanıt vermiş oluyorsunuz. Yanıtlarınız sonradan size verilmez ve tek tek bireyler hakkında sonuçlara ulaşılmaz. Sonuçta sadece anonim, özetlenmiş bilgiler kalır. Gördüğünüz üzere mektup sadece bir başlangıçtır. Ancak önemli bir görevin başlangıcıdır. Buna vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.